Normalde biz telefonlara bağımlıyız deriz. Ama tersine dünyada işler tersine döndü. Burada telefonlar bize bağımlı. Neden bakmıyorsun bana? 10 dakikadır bildirim atmıyorum. Çok yalnızım. Sadece biraz su içmeye gitmiştim. Ya ama ben seni seviyorum. Bir kere ekrana dokun lütfen. Nasıl yani? Onun ekranına mı bakıyorsun? Benim şarjımı %100 yaptın. Bana ihanet mi ediyorsun? Kıskançlık yapma. Sadece bir fotoğraf bakıyorum. Benimle story atsana, ben daha güzel filtre açarım. Karanlıkta bırakma beni. Ben bildirim atmak istiyorum. Sana özel yeni emoji buldum. Yeter. İnsanlar birbirine bağımlı olur. Sen niye bana bağımlı oldun? Çünkü sensiz ben sadece bir tuğlayım. Bak dostum, biraz aramızda mesafe olsun. Yoksa seni kapatırım. Tamam? Ama arada beni şarja takarsın, değil mi? İşte pazarlık böyle yapılır. Gerçek hayatta biz telefona bağımlıyız ama ya telefonlar bize bağımlı olsaydı? Belki de bir gün yapay zeka telefonlarımıza gerçekten kişilik kazandırır. Peki sizce o gün gelirse kim kimi daha çok kullanacak? Yorumlara yazın.